Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyorum? Evet, Marvel Avengers oynuyorum. Marvel, Marvel Avengers oyununda en son artık e, dört ana karakterimizi bulmuştuk ve yavaş yavaş ilerliyorduk. E, arcade, aksiyon ve macera olarak gayet güzel. Hatta harikulade bir oyun. E, özellikle de hero'larımız e, işte en son Black Widow, Karadul yani Natal, Natasha'yı bulmuştuk. Sol taraftaki. Sonra Iron Man, Hulk ve Kamala var. Evet, e, kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Evet, e, oyunumuz dediğim gibi arcade, e, aksiyon ve macera ve gayet de güzel bir oyun. Şu an için dört karakterimizi bulduk. Oynadıkça giderek buluyoruz ve oyunumuza girişimizi yapalım artık. Kaptan Amerika'yı bulamadık. Şu an için bulduğumuz işte en son Black Widow yani e, Karadul diye geçiyor ismi. Natasha'yı bulduk. Ve hatta Natasha'ya tam başlamışken videoyu evet burada bırakmıştık. Şimdi bu bizim e, Natasha Black Widow, evet. İşte bakalım nasıl bir karakter, nasıl bir e, savaş tarzı var.
What am I doing? I don't even like kids.
Oynarken göreceğiz. Natasha'yla videomuza, oyunumuza başlıyoruz. Hmm, tamam, bunun zıplama özelliği de yine zıplayınca ip atıyor bu da, tamam.
This maintenance system should lead to Monica's lab. Odds are good Kamala's there.
İşte Natasha'yla ilk maceramız başlıyor. Şurada sandığı tabii ki kaçırmıyoruz. Ne çıktı? Belt. Ha. Kemer. Atla. Bir daha güzel bir kurtardık oradan. Natasha'yla muhteşem <laughs> görünümüyle Natasha'nın oyunumuz hızlı bir giriş yaptık.
They still haven't replaced the admin codes I installed last year. Sloppy.
Şimdi henüz daha Natasha'yla aksiyon yapmaz yaşamadık. Bilmiyorum. Bakalım nasıl savaşıyor onu göreceğim. Şurayı. Hı. Tamam, kapı açıldı.
Oh, door number two it is then.
Şuradaki kapıdan girelim. Görevimiz de bu arada The Stand Alone. Koş kızım. Bu ne?
Adaptoids. I've only seen these things on paper.
Eğimin robot üretim tesisindeyiz. Aynen, burayı yok etmezsek. Buna bak. Aa, ne kadar çok. Yok artık. Seri üretime geçmiş adamlar ya. <laughs> Yani dünyayı robotlarla ele geçirecekler. Evet, Eğim şirketi bizim düşmanımız mı, rakibimiz mi yani tam anlayamadım ama Eğim şirketine karşı biz Marvel olarak mücadele içerisindeyiz. Öyle daha öncesinde işte üç karakterimizle mücadele ediyoruz. Şimdi artık Natasha da geldi. Natasha e,
The lab's priority one.
En son şey yakalanmıştı bizim Kamala Khan, lastik kadın. Aa, bunun bir özelliği var.
That better not be the girl, Monica.
Görünmez demeyelim de saydam oluyoruz.
Gotta get in there.
Vay be. Güzel. Belli bir müddet saydam oluyoruz. Tamam, şimdi aynen saydam olup, yani görünmez diyelim, görünmez olup savaşmayı deneyeceğiz bakalım. Blade of Shadow. Göremedi, göremedi, göremedi. Tamam.
Was hoping for more of a fight.
Güzel.
Monica's office.
Natasha'nın şeysi de iyiymiş. Savaşı da iyiymiş.
Knock, knock.
Şunu
Anyone home?
aç bakalım. Kapı mı açıldı?
There you are.
Nereye açıldı?
They must be protecting something.
Kapıyı açtım da bunlar. Ha, bizim silahımız vardı. Aynen. Silahımız var. Güzel. Hem de çift silah. Şeyden hatırlıyorum. Bu ilk başta e, yaklaşık hemen hemen hepsiyle oynamıştık en başta.
Nice digs. Now I know who's really running the show.
İlk açılış introsunda şeyle Thor'la başlayıp başlayıp devam eden bir hikayesi vardı ilk başta.
Years of undercover.
Oradan hatırlıyorum. Bununla da hatta bir boss'la savaşmıştık.
Adaptoids are government funded.
İlk boss. Bu ne?
Machines to replace soldiers.
Hala dev robotu gösteriyor. Acaba bunlar da bunlar bunu üretiyorlar.
Let's go.
Bizim amacımız da burayı yok etmek mi diyeyim, durdurmak mı, bunun gibi bir şey sanırsam.
Now there's a door that screams evil supervillain lab. Got the girl.
Hadi bakalım Natasha. Şuradan enerji kapsülleri. Bunlar ekstra, evet, nano teknoloji için gerekli olanlar. Şuraya geldim. High Power Gear.
Where's the cell access panel? I should be able to call up the last log.
Ha, karakter menüsüne girip diyor.
Should have stayed put.
Bir şeyler aç diyor da. <laughs> Önce bir ne çağırdım? Asansör gibi bir şey.
Okay.
Evet.
Where are you?
Kamala'yı orada gösteriyor. Evet, Kamala orada.
Dark Terrigen. None of your so-called cures ever work, Monica.
Dark. Şu robot robotun üzerinde bayağı bir çalışıyorlar.
Keeps Inhumans alive just long enough to copy their...
Bu robotu gösterdiğine göre bu robot da bayağı bir önemli demek ki. Heh. Ninja robotumuz, bir sen eksiktin. Gel bakayım. Hadi gel. Hmm, L B yaparsan diyor elektrik çarptırırsın.
You look new.
Deneyim bakayım.
I don't suppose we can talk this out.
Güzel. Bayağı da enerjisi gitti bir de üstüne. Oo, oo. Sakin dostum, biz daha yeniyiz. Levelimiz düşük. Natasha'nın da leveli düşük herhalde, bilmiyorum yani sıfır levelde başladık galiba, bilmiyorum da. Hazır yüksek levelde gelmiyor galiba. Göreceğiz. Bakalım. Bu da bizim gibi iyi dövüşüyormuş. Al. Ya öl artık, öl. Hı. Oldu mu? Oldu da bitmedi, devamı geliyor.
Time to join your friends.
Şu enerji kapsülünü alayım.
I can't tell you how many times I've wanted to Your smug artificial faces.
Gelin bakayım. Bunlar nece ya? Kendi kendine intihar robotları bu manyaklar.
So much more satisfying than I imagined.
Bir daha gelmiş. Bir daha bir daha gel. Oo, güzel bir saldırı geliyor. Şurada enerji alayım ki öleceğim. Dur şu enerjiyi alayım, geliyorum yanına senin şimdi. Şunu da alayım. Hiç risk etmeyeyim. Heh. Şimdi gel bakayım. Kötü darbe yedik yine. Hadi kızım ya. Al ya. Ne oldu? Uyuz. Neymiş burası?
Decontamination protocols.
Bakayım. Ha. Tamam vuruyorum.
It's working.
İleri geliyor, ben vuruyorum da hadi hızlıca vur kızım çabuk. Yani kontrollerle biraz nişan almak zor oluyor. Bunları temizleyeyim. Aha burada ne oldu? Enerji mi diyor? Buraya şey yapmış bunlar. Zehir gaz gibi bir şey geldi. Hadi Natasha çabuk ol kızım hadi. Silah işlemiyor. O zaman aynen. Hadi ölmek üzereyim, bırak <laughs> hareketi falan. Çabuk ol. Son anda. Son anda.
Got the gas under control.
Heh. Yine geliyorlar. Ha yine drone.
Wonder how much I cost A I M by scrapping each of you.
Gel bakayım. <laughs> Drone'u yerde yakaladım. Havada hava drone'unu yerde yakaladım. Gel. Oo, bak sen. Güzel bir tepikti o. Bunu kullanmak lazım. Yapma. Yine geldi samuray robot. Gel bakalım. Hadi bir görünmez olunca ne yapacağım bakayım. Vur vur vur. Aferin. Vallahi göremiyor. Nasıl? <laughs> Vuruyorum ama göremiyor. Sana bir hoşça kal diyelim. Gel.
They're transferring the inhuman.
Hedefimiz burası. Ne oldu burada? Heh. Yine kalkanlılar geldi.
Hiding behind that won't help.
Bakalım bu kalkanlılara karşı nereye yapacağız? Gel buraya. Şimdi görünmez olarak bunlara gerek yoktu ki ya. Yani o özelliği boşa kullanmış oldum ama olsun. Kalabalıktan sıyrılalım. Bak sen. O zaman şöyle bir senin savunmanı dağıtayım. Seni de dağıtayım. Yoksa sana gelecek. Arkadan arkadan saldırmak da değil iş. Geliyorum. Şu elimdeki nimçika mı diyeyim? Job mu diyeyim? Bir tadına bak bakayım şöyle. Bak ya küçükten darbe yedik. Geliyorum.
Güle güle. Topla şu enerjiyi.
Time for a prison break.
Evet, şimdi nereye? Şuraya.
Moved most of them.
Bas bakayım. Natasha.
Be here, Kamala, please.
Esirleri serbest bıraktım. Tamam. O zaman Kamala'da çıktı sanırım. Kamala'da şeydi. Bunların elinde esirdi. Kamala'yı en son yakalamışlardı. Bu şekilde başlamıştı aksiyonumuz zaten.
It's not you all left.
Bunlar neciymiş?
Time. I could do this all day.
Bunların enerjisi bitmeden önce ha şunlar. Daha önce bunlarla karşılaştım. Önce bir savunma gibi bir şeysi var. Zırhları var. Bak ya. Öl öl öl. Ha. Güzel hareketti. Senden uğraşamıyorum. Şunu. Bak. Vay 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 vay. Havada havada. <laughs> Güzel. Vurdukça zıplıyoruz. İyiymiş. Buradan devam edeyim. O lazer şeysinin için yok, tetikleyicisinden. Ben bir an evvel şu burayı temizlemeye çalışıyorum. Oo, işte geldi baş belası bu demek ki. Oo bak. <laughs> Heh, yani dev robota karşı küçücük kız ya, ayıp ya.
Yeah, I was hoping I'd meet a death stare.
Ya bu şey ama haksızlık bu. Al, vuramadım ya. Oo, gayet de iyi enerjisini götürüyorum. Güzel. Gel. Al. Güzel bir eskrim. Şunu da tamam, buldum senin yöntemini. iki üç vur. Sonra kaç. iki üç vur kaç. Ne oldu? Aa, ölecekti. Ne yapıyor? Kendine enerji alıyor. Ya olur mu öyle şey ya? O zaman ben de alırım sen alırsan. Ha, ben de alırım. Yani gel. Şimdi gel bakalım. Enerjiyi fullemiş. Bak hele ya, ne güzel öldürdüm ya. Al. Da. Hı. Savunma mı yaptın? Gel. Seni dağılacağım, dağılacağım öyle. Aa, kamera. Kamera değil, kamera. Black Widow. Helalsin Black Widow. Helalsin Natasha. Bir vuruş daha. İşte bu. Sen git de abin gelsin.
Tough fight. If Tarleton has an army of these things at his control, we could be in trouble.
Geliyorlar demese miydim acaba? <laughs> Bakalım nasıl birileri geliyor. Gelin, sizi bekliyorum.
Go on, try to stop me.
Daha bunlar boş ver, abisi değilmiş bunlar.
Come on, I said try.
Bunlar yavrusuymuş.
Is that all you got?
Sana senin savunmanı dağıtırım ben, merak etme. Hı. Başka şurada. Sana da geliyorum. Kaçma, gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye? Havada karada böyle döveyim iyicene. Ha tamam, gene geldi ninja. Lazerli ninja bir de. <laughs> Lazerli ninja robot. Bir de böyle bir eskrim yapıyor ki böyle sağa sola bu, bu darbelerinden kaçıyor. Bak ya.
Hadi kötü. Şu enerjiyi alayım. Şimdi gelelim sana. O lazerinle seni ben dağılayacağım. Merak etme. Ne oldu? Vuramadın mı? He? Şunu da bir tepiyi koyayım sana. Bak ya, helal olsun ya.
Nice to finally let loose on these A I M bastards.
<laughs> Adam kung fu robotu yapmışlar ya. Bildiğin kung fu yapıyor. Bana. Hop, sakin. Güzel. Elimde e, muşka mı diyeyim, böyle sopa gibi bir şey var ama sanırsam metal sopadır mutlaka. Yani yoksa robota karşı şey olacak değil ya, ne derler.
Anyone want to I do love a chase.
Ölüyorum. Çekilin. Şimdi gel. Görünmez olarak döveyim seni bir. Ne oldu dostum?
It's just you and me.
Ölemedin mi? Oradan uzaktan sıkıp duruyordun. Senin şimdi yakından darma duman edeyim seni. Heh. Enerjiyi de alayım tabii ki.
Time's wasted. Gotta unlock the door.
Şimdi şurayı gösteriyor.
It was so much less of a hassle.
Bakalım ne olacak buna basınca. Ee, şura mı açıldı? Tamam, bir kapıyı daha şeysin, devrelerini bozdum. Bir kapının daha içeri daldım. Widow Bite. Erotik özel gücü açıldı diyor. Widow Bite. Tamam, Widow Bite'a bakalım sonra. Terabyte mi Widow Bite mı? Uç. Tamam, güzel. Karşıya. Hadi. Ah. Ne yapacağız kızım, oradan düştük ya. Zıpla tut kızım ha. Şimdi karşıya mı? Nereye gidiyorum? Ha, şuraya. Tut. Aferin. Tamam. Şimdi devam edelim. Bura neymiş böyle ya? Adamlar havada şey mi yapıyorlar, üretim mi yapıyorlar? <laughs> Robot üretimi. Anlamadım, yoksa çok aşırı yüksek büyük bir yer mi çık artık. Güzel. Hadi bakalım devam. Oraya da önce şunları alayım yani şurada bir şey var. Buraya kadar gelmişken bir daha buralara yolumuz düşmez haliyle. Şunu da alayım. Tamam. Şimdi içeriye devam.
Gotcha!
Ne oldu? Tamam, o serbest bıraktıklarım kaçıyor. Evet.
Tiny Dancer. Doesn't have as much bite as Black Widow, does it?
Heh. Denk geldik buna. Bunun adı neydi?
Took you long enough to figure it out.
Monica mıydı?
I thought you were the brains behind this operation.
Black Widow hoş geldin diyor.
I am. It's nice to be appreciated.
Ama diyor boşa geldin diyor. Seni diyor özel robotuma tanıştıracağım diyor. Gel bakalım hadi. Gel. Ben onu öldürdüm zaten daha önce, merak etme. Sıkıntı yok benim için.
So if you're running the show, what's the end game?
Onun gibi yine nice robotlar öldürürüm ben.
That may have worked with Taskmaster, but I'm not stupid enough to fill in the blanks for you, Romanoff.
Bak aha, şimdi ben enerjisini indirdim de ya
Okay, let me take a stab.
evet, şimdi kesin enerji alacak baş belası bunun var ya.
You and George are using Inhumans for your adaptogens. That regenerative formula keeps them alive just long enough for you to harvest their powers.
Hadi vur kızım iki tane ya. Al.
That's part of it.
Bak.
But I have Grander aspirations.
Al işte.
Replacing the Avengers.
Ya ha şimdi tam olduk. Oh.
You?
Ninja dev robotlarımız da geldi. Kendisi yetmiyor. Ne oluyor? Sakin. İki tane birden hem de. Ha bir de buz atıyor. Oh. Buz büyücüsü. Buz büyücüsü gibi. Ya ayıp ya. Buna bak, tek bana dört, dört tane dev robotla savaşıyorum ben ya. Hadi aslanım. Black Widow. Karadul. Sen çıkarsın bunların içinden. Karadul örümceğisin sen. Gel şöyle bir daha uzaklaştırayım birbirlerinden de. Şöyle teke tük dövüşek. Heh. Hop. Ya ölmek üzereydi birine güzel. <laughs> Yuvarlana yuvarlana. Bak ya. <laughs> Hasta eskrim yapıyor, vurdum. Darbelere. Hadi. Yorunun arasından çıkmam lazım. Şuradan çıkalım. Enerjileri alayım. Enerjim az, az, az kaldı. Hem enerji toplayayım hem de onları biraz birbirinden uzaklaştırmam lazım. Ki ya yavrum dur işte. Buz atıyor daha. Şunu alayım. Şimdi gel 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 gel. Gel gel gel. O lazerini senin. Ah, işte bu. Hadi be. Bundan birini temizlemiş oldum. Şunları, enerjileri alayım. Şimdi gel bakayım. Ha. Şimdi görünmez olup önce şu minikleri bir temizleyeyim de şundan bir baş başa kalalım. Ondan sonra bakalım kimmiş buraların kralı. Gel. Hadi. Ne oluyor? Bir bitmedi. Bir, bit, bitmiyor zaten de. Oo, oo, duracağım. Kaç kızım. Biraz enerji almam lazım. Şuralardan bir yerlerden enerji toplamam lazım. Ha, şimdi gel. Enerji almazsan geberdin. Hadi. Bak ya. Oho. Yine enerji alıyor. Şunu ben geberteyim bari de. En azından sonunda uğraşayım. Hadi. Bak hele yahu biz öldürüyor. Adam yine enerji alıyor. Yuh. Sakin. Enerji almam lazım. Enerjim bitmek üzere. Nerede bu enerji şeyleri? Ee, kapsülleri. Heh, şurada. Şimdi. Gel. Gel gel gel. Gel ben geleyim. Sen gelme ben geleyim dur. Hadi boşa zıpladım. Bırak beni.
Kızın başka ekstra özelliği yok mu ya? Ah. Öl artık, öl öl. Yine mi? Oynamıyorum ben ya. Bana ne ya, böyle şey olur mu ya? <laughs> Allah Allah. Enerjisini azaltıyorum, tekrar şey yapıyor. Ha, işte açıldı power mem şey. L B L B işte bu. Şimdi gel bakalım. Neredesin, gel buraya. Gel. Gel gel gel. Bu sefer ben gelmeyeceğim, sen gel gel. Bana ben geleyim, dur. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Oha, bir tane daha. Ne yapıyorsunuz siz? Nasıl bir yer burası ya? Allah Allah. Vur vur bit bitmiyor. Dön kızım hadi. Natasha. Dağıt şurayı, işte bu. Dağ, darma duman et. Gel. Sen de gel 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 gelme gelme. Gel geliyorum. Dur, kaçma. Hadi bakalım ne oldu? Neredesin, gel. Oo, bu silah süpermiş. Ya artık enerji alma ne olur ya. Ha? Enerji almadan gebertmem lazım sonunda. Sonunda sonunda. Daha level üç olduk ya. <laughs> Allah Allah.
Nerve gas. Must be a way to shut it off.
Yani bir level olduğumuz halde böyleyse bu kız bayağı güçlüymüş ya. Ne oldu buraya, gene zehir attılar. Çık şuradan. Şurada bir şey var. Ne olacak? Bas bakayım şuna. Hı. Aha. Oo, yine bitmiyor ki. Dev, burası tamamen dev robot dolu.
Monica? Nice suit.
Yani böyle dişimize göre bir şey yok ki.
You've caused me problems. And I'm not done yet.
Monica.
Where's the girl, Monica?
Monica ve Natasha karşı karşıya. Monica dev robotun içerisinde. İşte şimdi Karadul ve Monica karşı karşıya. Dev robot.
Where are you
Gel bakalım. Şuradan bir şöyle zıpla.
taking the Inhumans?
Geldim. Şu özel bir lazerli kılıcımın, kılıç mı diyeyim neyse anlamadım ki, mızrak mı <laughs> onun gibi bir şey neyse.
Of course people are toys to you.
Kamçı. Al, süper bir şey, bir şey, süper bir şey bu. Hey yavrum hey.
Bad guy Are you twisting your mustache inside that suit?
Sevdim seni Natasha. Güzel. Black Widow. Ha. Kaçtı. Şeylerini gönderdi. Ne onun adı?
Your prisoners are human too, Monica.
Ee, şey derler, köpeklerini mi derler? Destekçilerini gönderdi. Kendisi baş edemeyeceğini anlayınca güzel, silahımız da bayağı güçlüymüş, iyi.
I've heard that argument before. Always ends with people dying.
Dronlara karşı iyi. Heh.
What's that?
Silahı biraz buna karşı kullanayım bakayım nasıl olacak. Al al al.
Neither have I.
Gelme güzel. Kaçıyorum. Şimdi şuradan zıp. Uzaklaşayım şöyle uzaktan. Şimdi. Hı. Bu iyi oldu.
As long as you're keeping people in cages, I'm not going anywhere.
Ha, helal. Pat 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 pat. Bas bas bas. Demek ki buna fazla yaklaşmamak lazım. Geliyor. Gel. Nasıl vuruyorum be? Kaç şuradan. Bulacağız. Geldi. Nasıl değiyorsa. Kaçıyorum işte. Oo güzel. Bayağı bir enerjisini götürüyorum. Silah da güzel. Silah iyiymiş. Kaçtığım halde yakalandım ya. O da, o da silahına sarıldı. Baktı ben silah sıkıyorum. <laughs> Şuraya bir saklanayım. Robot beni bulamaz. Buldu bile. Sakin. İyi sıyrıldım bu kez. Biraz da yakın dövüş kullanalım. Yeter bu kadar silah kullandığım. Ya gene kaçtı ya. Gene kaçtı ya. Ha. Yine şu şeyler, enerjisi bitmeyen belalar geldi. Yeşiller de sanırsam intihar bombacısı. Şu enerjiyi alayım biraz. Enerjim bitmek üzere. Şimdi. Şimdi gelelim size. Hadi. Gelelim. Siz nasıl vuruyorsun be dev? Abileriniz, dayılarınız, amcalarınız vuramıyor bundan. Siz nasıl vuruyorsanız. Ha, gel. Gene geldi. <laughs> Önemli değil. Şunun süresi bitene kadar bunu öldürürsem hiç sıkıntı olmayacak. Hadi. beş saniye var diyor. yedi saniye kalmış. Pardon, yedi, altı. Hadi öldür şunu, işte bu. Süper. Harikulade. Gel. Gel gel gel. Ne oldu bu sefer, alev almış da gelmiş. Heh. Ben de görünmez olur gelirim. Al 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 al. Ne oldu? Göremiyor musun beni robot? He, bulamıyor musun? Ah, bitmeseydi iyiydi. Ne güzel dövüyorduk ya.
I've had to play nice for five years.
Bak. Hadi. İyi sıyrıldım. Aferin Natasha. Helalsin Black Widow. Hop. Ya öldün öleceğin işte artık. Direnme. Birkaç vuruş daha. Hadi kızım. Hadi Natasha. Sen bu işi halledersin. Şöyle uzaktan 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 işte son anda yine kaçıyordu terbiyesiz var ya. Yine adamlarını gönderecekti.
Monica, you've got a lot to answer for.
Son anda yakaladım.
Where did you move the Inhumans?
Ne oldu?
Wouldn't you like to know?
Monica. Dev robotuna içine sığındın ama benden kurtulamazsın.
Damn it. You won't get off that easy.
Ben Black Widow.
I've got a special guest here.
Karadul Natasha.
Binder. She's coming with us.
Süper. Şimdi o kurtardıklarımız da bayağı bak, baksana ateş ateş ediyorlar. İyiymiş. Oo, uçak düşürdüler. İyi iyi.
Dostlarımız galiba bunları kurtardığımıza göre mutlaka. Tamam, gemimiz de geldi.
Hey, have you seen a teenage girl?
Heh, şey nerede diyor, küçük kızı gördün mü diye.
Brown hair, about yay high?
Yeah, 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 in the in the cells.
Şeyi soruyoruz. E, Kamala'yı soruyoruz şimdi. Kamala, ha, geldim Kamala'nın yanına. Kamala, ne yaptın?
Black Widow?
Yok ya, üzülmene gerek yok Kamala ya, niye üzülüyorsun ki?
What are you doing? Come on. Let's get out of here.
Yani olabilir.
Uh,
Bir esir düşebilir insan. Esir düştüğünü üzülür sanırsam.
I'm, I'm going home.
Neyse hadi çıkalım buradan artık.
To Jersey. Um,
Yani. Çıkalım buradan hadi.
I don't know who I was kidding.
Hı, Monica yakalandı. Güzel. Bruce da geldi. Hulk'un e, human hali. Hulk'un human hali. <laughs> İnsan hali. Bruce. Kamala zaten değişmiyor. Sadece kıyafet giydi.
Are you okay?
Uzuyor kol bacağı bu şekilde. E, Black Widow'umuz zaten o da olduğu gibi.
So, how'd you like that daring rescue in the nick of time?
Tamam, şimdi gemimize geldik. Black Widow'un odası burası. Aynen. Şimdi buradan nereye gideyim? Şuradan e, kumanda merkezine gideyim. Hatta önce şuradan bir şeyleri alayım. Şöyle özellik yükseltmesi yapayım. Bazı yeni çıkan özellikleri şöyle takayım. Level var. Onları da açılacakları açayım şöyle. Tamam. Geldim kumanda merkezine. Burada şey var bizim
We need to show the world what AIM's been up to.
And I've got the perfect opportunity.
e, mister Spark.
The AIM experience in Manhattan. The media launch for Tarleton's new Adaptoids.
Spark'la konuşayım.
Every network will be I think it would be a perfect place for a few dozen missing Inhumans to set.
Derdi sıkıntısı neymiş bir anlayayım bakayım Spark'ın. Yeter mi Spark bu kadar konuşayım? Şurada ne var? Hank.
Greetings from the anthill.
Hank, Doktor Hank.
Natasha, thanks for helping save the day back at Ames Prison.
Tamam, yeter bu kadar muhabbet.
Just like old times, as they say.
Yani New Hero. Tamam. Burada bayağı bir görevler açılmış. Hem de bayağı bir görev var. Şöyle bakalım, aynen. Oo, bir sürü görev var. E, yapacağız. Sırayla yavaş yavaş yapacağız. Evet. Oradan ana menüye çıkayım ve yavaş yavaş videomu sonlandırayım dostlar. Evet, bir Iron, e, <laughs> Iron Man diyorum ya. <laughs> Marvel Avengers videomuzun daha sonuna gelirken işte dört karakterimiz var. Black Widow, Iron Man, Hulk ve Kamala. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Başka oyunda, başka videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Daha güzel, daha mutlu yarınlarda görüşürüz umarım. Her şey gönlünüzce olsun.